İster Pakistan kontrolündeki Azad Keşmir'de, isterse Hindistan kontrolündeki Cammu Keşmir'de yaşasın, her Keşmirlinin söylediği söz bu söz. Keşmirliler, Keşmir'in cennet gibi olduğuna yürekten inanıyorlar. Günümüzde Keşmir'de yaşayan toplulukların en kalabalığı Gucar diye bilinen, daha çok göçebe yaşantısıyla dikkatleri çeken topluluktur. İkinci sırada Catlar var. Kendilerini Akunların soyundan kabul ediyorlar. Farklı anlamlarda yüklenebilen Gucar isminin için hazırlık da yapmak gerekiyor. Her evin ihtiyacı kadar olan hayvanların özellikle mandaların
Benim adım Çodri Muhammed Şafi.
और वालिद साहब का नाम काला खान है। मेरी तालीम Matric है।
Babamın adı Kalahan. Ben lise mezunuyum ve memurum.
उसके बाद मेरे तालीम है, एक B S C की हुई है, दूसरा L L B कर रहा है, B S C के बाद L L B कर रहा है।
Biz Gucar topluluğunun mensubuyuz. Azad Keşmir'de nüfusun çoğu Gucar'dır.
और उसके बाद मतलब है कि
Köyümüzde yaşayan Gucarların bazıları memur, bazıları da çiftçilik yapıyor.
हमारा जो रहन सहन है ये आपके सामने है।
Hayvancılıkla uğraşanlar da var. Örf ve adetlerimiz köydeki diğer insanlar gibi.
उनकी आबादी के लिहाज से तो आबादी तो आज़ाद कश्मीर में बहुत है।
Etraftaki topluluklarla yakın ilişkilerimiz var.
आज़ाद कश्मीर में गुजरों की आबादी बहुत है। ख़ास तौर पर ये दो जो दो हल्के हैं, हल्का number एक Muzaffarabad और हल्का नंबर चार मुजफ्फराबाद, इसमें इन दोनों हल्कों में गुजरों की आबादी बहुत है, लेकिन exact exact नहीं मालूम कि कितनी आबादी है कितनी नहीं है।
Biz burada kardeşçe yaşıyoruz. Aramızda hiçbir ihtilaf, başkalaştırma yok. Büyüklerimiz bize söylediler ki biz aslında Türklerle, yani aynı köyde yaşadığımız Selçuklarla aynıyız. Onlarla kardeşiz.
आबादी इधर बहुत है।
Bizim büyüklerimiz tarih hakkında bize fazla bir şey aktarmadılar.
और उनका रहन सहन ये है कि ये कुछ लोग तो छोटे मोटे मुलाजिम हैं, कुछ ज़मींदारी में काम करते हैं, कुछ माल मवेशी काम करते हैं, ऐसा करते हैं, बस थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत वक्त गुजारते हैं।
Yalnız biz şunu biliyoruz ki Orta Asya'dan gelen insanlarımız Akhun boyundandı ve hayvancılık yaparlardı. Günümüzde bazı Gucarların binlerce hayvanı var.
हमारे तल्लुकात जैसे भाइयों जैसे हैं, बिल्कुल हमारे दरमियान कभी कोई इख्तिलाफ राय कोई कोई दूसरी बात नहीं, भाई भाई
Onlar kışın Pakistan'ın sıcak bölgelerine göç ediyor ve yazınsa Nilam Vadisi'ne geri geliyorlar. Bu köye de geçici olarak uğruyor ve sonra buradan da gidiyorlar.
बिल्कुल। हाँ, उन्होंने बताया आठ नौ सौ
Gucarların Gocri denilen eski bir dilleri var. Fakat ben memur olduğum için Urduca konuşuyorum.
बिल्कुल बिल्कुल आखिर की वजह से।
Bir zamanlar eski dilde konuşurduk.
और तमाम जितने भी आज़ाद Kashmir जो गुजरे हैं उनके तकरीबन तकरीबन शक्लें एक दूसरे से बराबर होती हैं।
Annem, babam ve dedem özellikle Gocri konuşurlardı. Eski dil gittikçe yok oluyor.
हाँ, सब काम ये करते हैं, माल मवेशी कारोबार करते हैं, ये माल मवेशी करते हैं, भेड़े रखते हैं, बकरी रखते हैं, रखते हैं, भैंसे रखते हैं, गाय वगैरह बस ये रखते हैं।
Şimdi çocuklarımız İngilizce öğreniyor ve her şeye İngilizce karıştırıyorlar. Urducayı da bozdular.
बहुत लोग हैं, बहुत लोग हैं जिनके साथ जिनके पास तो हज़ारों की तादाद में
Üç il iki bin beş depreminde çok zarar gördü. Bu depremde Türkiye bize çok yardım etti.
हज़ारों की तादाद में रेवड़।